Fırfırlı etek diktim. Bunu bir ve iki yaş arası kız çocukları giysin diye uyguladım. Bunun ölçülerini yazacağım. Yani dokuz santim en kullandım. İşte her parçanın uzunluk ölçüsü birbirinden farklı. Çünkü kat kat olup o büzgüyü, o bolluğu vermesini istiyorum. Ama farklı yaşlardaki çocuklara dikebilmeniz için de nasıl bu ölçüleri ayarladığımı anlatayım. Herkese kolaylık olsun. Bunun boy ölçüsünü ve her fırfırın ve alt bedene gelen alt eteğin, şöyle arkasını çevireyim, alt eteğin ölçüsünü bulmak için uygulayacağınız çocuğun belinden dizine kadar olan ölçüyü alıp üçe bölmeniz gerekiyor. Yani üç kat olmasını istiyorsanız ben üç kat yaptım. Eğer dört kat olmasını istiyorsanız da dörde bölmeniz gerekiyor. Ben yirmi santimlik bir ölçüyü üçe böldüm. Artı dikiş payı ekledim. Bu şekilde katlarının ölçüsünü buldum. Dikiş payı ekledikten sonra alt ölçü eteği tamamen öyle hazırladım. Eğer üst fırfırlara uygulayacağınız kumaşın etek ucunu bu şekilde ben bebe fırf şeyi overlock'ı yaparak temizledim. Yani burada hiçbir şekilde dikiş payı vermemem gerekiyor ki katlar birbirinin üzerine dengeli bir şekilde dökülsün. Ama eğer bunu bu şekilde katlayıp da dikecekseniz, hani overlock'ınız yoksa yine etek ucuna da o fırfırların geldiği alt ve üst kısma da dikiş payı vererek hesaplamanız gerekiyor. Beline lastik hesaplamasında daha önce videolarda da anlatmıştım. Bel ölçüsünün dörtte birlik kısmını çıkartıyorsunuz ve lastiği ayarlıyorsunuz. Ama üst beden lastikten biraz daha işte beş altı santim iki tarafına, yani bu da lastik ölçüsüne bir on santim ekleyerek üst bedenin e, roba, şu alt etekteki kısmını ve lastiğin geleceği yuvayı ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde hesaplayarak istediğiniz, arzu ettiğiniz yaştaki kız çocuklarına bu eteği hazırlayabilirsiniz. Yine ben bu yirmi santimlik olan hazırladığım eteğin ölçülerini santim santim hem uzunluk ölçüsü olarak hem de en ölçüsü olarak yazacağım. Hani videonun altında bunu paylaşacağım. Ama dediğim gibi bu yirmi santimlik etek boyu kullanarak hazırladığım bir etek. Aynı metodu uygulayarak farklı yaş gruplarına da aynı şekilde bu eteği dikebilirsiniz. Bel kısmından diz kısmına kalan, kadar olan mesafeyi ölçüyorsunuz. Kaç kat olmasını istiyorsanız ona bölüyorsunuz ve ondan sonra dikiş payı ekleyerek şeritleri hazırlıyorsunuz. Alt etek için üç kat şerit, Lastik altına gelecek şerit biraz daha ensiz, onun altına biraz daha enli, diğer altına biraz daha enli. Bunların ölçüsünü tek tek vereceğim. Araya ara, araya beş altı santim ekleseniz en olarak veya bir onar santim çoğaltarak indirseniz onda bile yakalayabileceksiniz aynı ölçüleri. Yine üst fırfır için de aynı şey geçerli. yirmi santimi üç eşit parçaya böldüm. Dikiş payı eklemedim fırfıra. Dediğim gibi bebe overlock yaptığım için. Ama bebe overlock yapmasaydım ve üstten diktim bakın. Araya da alıp dikebilirsiniz. Ama ben böyle daha süslü olmasını istedim. Daha kabarık olmasını istedim. Fisto kumaş kullandım. Arzu ettiğiniz pamuklu her türlü kumaşta da dikebilirsiniz. Aralara fistoyu ayrıyeten normal düz kumaşta dikip fisto ekleyerek de süsleyebilirsiniz. Böyle şirin güzel bir etek dikebilirsiniz.